Hep bizim arkadaşlar güzel birlikte Minecraft'ta şu oynuyoruz. Snow Fight oynuyoruz. Öylesine girdim, bakalım nasıl bir şeymiş. O yüzden tezenden çıkarım yapıp like atmayı, like şerefsiz. Evet, geldik. Bu neymiş şimdi? Elimizde blue'yuz biz. Burada anında sağlık var. Kar mı toplayacağız, ne yapacağız? O kar geliyor bize. Kar savaşları yapacağız. Çok iyi. Gel buraya. Ben çok iyi kar savaşı yaparım. Ha, kaç. Ben bunu çok sevmedim ama. Biz böyle ölmeyiz ki ama. Onun yerine bir silah modu yapsaydılar daha iyi olurdu yani. Şöyle gel bakayım bir. Bir sürü şunlardan toplayalım. Önce şuraya bir base yapalım. Aa, toplanmıyormuş. Tüh. Biz şimdi maviyiz. Yeşillere saldırabiliriz. Vuramadık. Hiçbirini vuramadık. Gel. Adam gelmiş, adam gelmiş, adam gelmiş. O kırmızılarla takım oldular. Anında sağlık, hiç anında sağlık. İçtim, içtim, içtim. O adam vuruyor çok pis. O öldüm. Anladım. Böyle oluyormuş bu. Devam o zaman. Biz niye buradayız la? Tamam, devam. Bu neymiş? Devam. Bu arada chat'i kapatacağım. Bu arada chat böyle kapatılıyor. Sessiz alıyoruz. Sessiz aldık. Hangi takım olmak istiyoruz? Güzel soru. Biz sarı olacağız. Olduk mu? Olamadık. Olduk mu? Olduk mu? Biz şu an sarıyız. Evet, olmuşuz. Topla topla, kar topla, kar topla. Bakın. Beni dinleyin, birlikte gezeceğiz. Adam ol. Saldır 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 saldır. Hiçbir değmedi. Ha, şurada AFK var. AFK'yı öldürelim. İlk kill'imi aldım. Yay. Bunun için 500 milyon like gelsin. Burada adam vardı az önce, gitmiş. Gel buraya, kaçtı adam. Şimdi ben seni uçuracağım aşağı. Lan karlarım bitti. Bir dakika, bir dakika. Oğlum hayvan gibi vuruyorsunuz. Dur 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 dur. Oğlum yardım etsenize lan. Bizimkiler ölmüş ama. Öldüm bilmiyorum ki. Bu ne? Devam. Bugün bunu oynuyoruz. Devam. Play.
Zaten kırmızılar kazanmış. Aferin onlara. Mineplex'teyiz şu an. Onların marketine atıyor. Reklam yapıyorlar. Biz kırmızı olacağız. Kırmızıyı yapın bana. Kırmızı koyun. Şimdi birinci olacağım, izleyin, o yüzden like atın. Maviyiz. He. O zaman topla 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 topla. Bunlar topladıkça bunlar gidiyor. He. Gelin bakayım buraya. Oo, hepsini vurdum. Cink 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 diye ses çıkıyor vurunca. Aldık. Fazla almayın lan, bitiriyorsunuz karları. Nasıl oyuncu bunlar? Vur vur vur. Aferin sana. Şurada adam var, ben ona gidiyorum. Oo, canım gitti o, neyse. Koş koş koş. Koşma tuşu yok bunda. Adam AFK, koş koş koş. Bu base'i ben... Evet, bu base'i ben fethettim. Buraya gelin beyler, buradayım. Gel gel, ben aldım burayı, gel gel. Vurma. Kafamdan vurdu, ayıp ya. Şimdi kim kaldı? Adam geliyor. Sınırlarımızı işgal ediyorlar. Vurdum. Dınk dınk etti. 3 kere 3 kere vurdum. Gel bakayım. Uf, vurdu. Biz eski nişancılardanız koçum. A tam A yine vurdu. Şunlar bir gelsin. Bizim base'e gidiyor adam. Adam bizim base'e gidiyor. Tutun onu. Çevir oradan. Bu karlar artıyor mu, bana mı öyle geliyor? Kar bitiyor, kar bitiyor, kar bitiyor. Adam kaçtı, kaçtı, kaçtı. Gidiyor. Üf, vurdu. İksir, iksir, iksir. Tek yudumda bitiriyoruz iksiri valla. Lan bizimkiler öldü mü? Yok, ölmemiş. Yeşiller kalmış sadece. Onda şimdi bir kişi kalacak. GG düştün. Evet, düştün, düştün, düştün. Şimdi bir kişi kaldı. Kazanacağız, kazanacağız. Hadi go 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 go. Adam nerede burada? GG. Kazandık mı lan? Kazandık, kazandık. Evet, kazandık. Bu hep buraya atıyor ya. Reklam yapıyorlar sürekli. Biz eskiden böyle buralardan böyle koşardık. Niye koşardık bilmiyorum ama neyse. Şimdi map'i inceleyelim. 4 saniye kaldı. 4 saniye içinde şuraya gideceğiz hadi. Hadi hadi hadi. Evet, geldik. Bu yüzden 500 milyon like gelsin.
Geldik, maviyiz. Bunu çok sevmedim, olsun. Bunun yerine bir tane silah yapsalardı daha iyiydi. Aa, adam vuruyor. Kar kar değil, taramalı tüfek. Yumruk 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 yumruk. Aa, yumruk vurulmuyor. Ben shift bastım, saklandım. Adam çatıya çıkmış. Vurdum vurdum vurdum. Ben burayı aşağı kazıyorum. Buraya base yaptım, siz de kullanabilirsiniz burayı. Adam geldi, kurtardım seni, kurtardım. Oyuna lag giriyor. Arkadaşlar amacım YouTube'da kalmak değil. Yoksa ben niye atayım buradan videoya? Değil mi? Doğru yani. Sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Gel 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 gel. Kırmızı kırmızı kırmızı. Ben öleceğim öleceğim öleceğim. Öleceğim. Tamam. Hemen içtim ya. Nasıl içiyorum ben bunu hemen? Koş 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 koş. Aa, defans defans. Koş koş koş. Bana da kar bırak. Altını kazarım vallahi senin. Aa, adamın altını kazdık. Çok iyi fikir. Bir dahakinde adam trolleyebiliriz. KARTOPU savaşları. Aa, kestik. KARTOPU savaşları yapıyoruz. Mük. Al, adam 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 gelsin, trolleyelim onu. Yok, trollemek. Savaşa gireceğiz. 16 tane. Çevir oradan. Uf, lag. Ver şuradan şuradan kar ver kar. Yolla yolla yolla. Aldık mı onu, aldık mı? Bir tane red kalmış. O red nerede? Bir yerde shift basıyor ama nerede basıyor? Bence buradaki ölmedi daha. Yok, ölmüş. Nerede shift basıyor? Göremedim. Aa. Bakın ne buldum. İşte böyle. Şöyle. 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 İşte buraya gelebilirsiniz. Bu taktiği unutmayın. Aa, bizimkiler savaşa girmiş. Kırmızılı da bug oldu galiba. Gözükmüyor. Ben kırmızılıyı arayacağım. Adam nerede ya? Adam göremiyorum. Siz görüyorsunuz mu? Gel buraya. Kaçma. Kar var. Kar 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 kar. Kartopu kartopu kartopu. Çevir oradan.
Yolla yolla yolla. Aldık onu, aldık. Biz de o, biz de. Kaçamaz daha fazla. GG. Tamam, bunu da aldık. Ha, biz mi kazandık? Evet, sevdim bunu. Şimdi bir oyuncu diyor, sıfır oyuncu diyor. Hemen koş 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 koş. Şuraya gezelim. Son kez oynayalım. Sevdim bunu. 500 milyon like gelirse daha çok gelecek. Tüh, keşke şuradan gitseydik, parkur yapardık. Keşke. Azıcık zaman verse de şuradan parkur yapsak. Hop. 5 saniye diyor. Kar al, kar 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 kar. Aldık, tükettik burayı. Hemen kar yağıyor. İnceleyelim biraz. Yok, yağmıyormuş. Düzelmiyor. Biz maviyiz. Yeşillere savaş açıyoruz. O hepsini vurdum. Gel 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 gel. Aa, adam arkaladı bizi. Ayıp ya. Arada kaldık, arada kaldık. Kar var, kar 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 kar. Cephane bitti. Saldır saldır saldır. Aldık onu, aferin. Adam geliyor, adam geliyor. Kurtardım seni, kurtardım. Bunu Berkay'la oynayabiliriz. İyiymiş bu. Ama map yeni olduğu için gidebilir. Gel buraya. Çevir oradan. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Bir daha ya, bana ne ya? 5 kere oynadık. Yok, kaç kere oynadık la biz? 3 kere kazanmamız lazım, evet. Challenge bu. Koş koş koş. Kırmızı olacağız, kırmızı. Şuraya atla. Atlayamadım, bug oldu. Bura bozukmuş. Oh. Oyunu bozduk. Evet, yeşiliz, kale savaşları. Kalemizi savunun. Hiçbirini mi vuramadım ya? Aa, bana vurdu. Vur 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 vur. Topla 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 topla. Ben şuradan bir shift basacağım. Sonra adama saldıracağım şöyle. Sarılar vuruyor. Bana denk gelecek onlardan bir tanesi. O yüzden sarılar da şöyle. Hiçbiri denk gelmiyor. Koş hücum. Koş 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 koş. Bizimki canını azaltacak, ben öldüreceğim. Buna kill çalmak denir. Aha, öleceğim. Çevir oradan, çevir çevir. Bas yukarı bas.
Kill çalıyorum. Kar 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 kar. Lan adam kaçmış. Sen oradan geleceksin, ben de seni şuradan şöyle öldüreceğim. Gel buraya. Kaçma, gel buraya. Vurdum azıcık, vurdum azıcık vurdum. Kırmızıları fethetmemiz lazım. Sarı sarı sarı. Tamam düşürdük onu. İkisini de düşürdük. O çok iyiyiz. Azıcık daha hasar verse iyi olabilirdi. O yüzden puanım 6. Aa, öleceğim öleceğim öleceğim. İksir iksir. Bizimki kurtar beni. Bir işe yaramıyorsunuz. Koş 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 koş. Lan. Tamam kaç kaç kaç. Oğlum adam geliyor lan. Ne yapacağız? Kaç kaç kaç. Tamam iyi kaçtık da öldük ya. Neyse like atarsanız daha çok gelecek. Şu an F5 modundayım, evet. Çok değişik. Neyse arkadaşlar bu videoya şey gelsin. 90 like gelsin. 90 like gelirse evet bundan gelecek. Hem de Berkay'la gelecek, o yüzden like atın arkadaşlar. Bu tarz önemli. Kanalıma abone olun, like atın, bildirimler için kez bakın ve bay bay.